Abla ben de seninle birlikte film izleyebilir miyim?
Başımdan.
Sen şimdi görürsün. Baba! Baba sana bir şey diyeceğim.
Kızım ne diyeceksin söyle bakalım, işim var.
Baba ya Esra birisiyle konuşuyor galiba, erkek arkadaşı var.
Ne, erkek arkadaşı mı var? Ulan Esra. Esra kızım, senin erkek arkadaşın mı var? Bu yaşta kendine sevgili mi yaptın?
Baba ne erkek arkadaşı ya, benim normal arkadaşım bile yok.
E o zaman kardeşi neden bir erkekle konuştuğunu söyledi?
Baba ya telefondan bir şeyler izliyordum. Sesini duyup yanlış anladı herhalde.
İyi bakalım, inşallah öyledir.
Esma neden yalan yanlış şeyler anlatıyorsun babaya?
Oo canıma değsin. Sırf sana kızsın diye bilerekten yaptım. Kızsın diye bilerekten yaptım.
Esma? Ya kızım sen utanmıyor musun ablana iftira atmaya?
E baba açıklayabilirim.
Ya sus ya, neyi açıklayacaksın? Ben her şeyi kulağımla duydum. Cezalısın, geç odana. Ben çık demeyene kadar çıkmayacaksın.